Merhabalar. Bugünkü videomuzun konusu hissem gitmiyor. Hissemizin gitmesi için ne yapmamız lazım veya gidecek hisseyi bulmak için ne yapmamız lazım? Buna değişik bir bakış açısıyla bakacağız. Onun dışında endeks grafiğimize bir bakalım. O da gitmiyor. 2 gündür, 3 gündür çünkü gitmiyor deniyor. Onun dışında hisseler aslında gitmiyor gerçekten. Onlara da bir değerlendirelim. Acaba niye gitmiyor olabilir? Çok sorulan sorular bunlar. Sebepleriyle bunu tartışacağız. Güzel bir konu olacağını düşünüyorum bugün. Bakalım. Birazcık spontane konuşacağım. Bir ön hazırlığım yok ama aklıma geldi bunu çekmek. Bakalım muhabbet bizi nereye götürürse diyelim. Şimdi öncelikle endekse gidelim arkadaşlar. Grafimizden gördüğünüz üzere şimdi endeks hala bu sıkıntılı yere geçemedik ve gün geçtikçe bu sıkıntılı yer hafif yukarı alıyor. Yani artık burada burayı geçmemiz lazım. Çünkü şöyle bir durum var. Yükselemeyen borsa düşer diye bir şeye inanıyorum ben açıkçası. Burayı eğer zorlayıp da kıramazsak bir hafta daha falan uzarsa iş aşağı doğru bir düzeltme gelme ihtimali var. Ama şimdi endekste de birazcık değişik bir durum var. Şimdi endeks tamam yatay görünüyor ama bankaları ciddi manada alıyorlar 2 gündür. Diğer hisselerde düzeltme var. Artı şu işte gitmeyen dediğimiz hisseleri de almaya başladılar. Daha önce anlatmıştım bu durumu. Neden ucuz hisselere geleceklerini ve ucuz hisselerde kalmamız gerektiğini. Şöyle Matrix'ime gidersem size göstereyim. Şimdi mesela Froto. Froto gitmiyordu. Gitmeye başladı. Yavaş yavaş 450'nin üzerine çıkması lazım. Onun dışında mesela Tofaş. Şimdi ENKAI çok önemli. ENKAI'yi hep anlatıyoruz burada. Çok dip seviyelerden de anlattım. Bu da hiç gitmeyen hisselerden. Yani hiç gitmiyor, gitmiyor, gitmiyor deyip sabredemediğimiz hisseler işte götürüyorlar. ENKAI pardon arkadaş %5'te şu Tofaş. Şu aşağı iniyorum. Mesela hiç gitmeyen yine Petkim var. Petkim hiç gitmiyordu. Bayağı kanser etti. Hatta ben bunun için 2-3 tane video çektim. Şimdi onları da göstereceğim ben size kanalımda. Onun dışında Anadolu Grup Holding yine bahsetmiştik. Ucuz kaldığını düşünüyoruz diye. Karları iyi geliyordu ama gitmiyordu. Şimdi bunu da götürmeye başladılar. Zaten bankalara ucuz demiştik. Onun dışında mesela Info demiştik. Info'yu gereksiz düşürdüler vesaire demiştik. Şöyle grafiğe gidersek. Hatta şu Trading View'dan göstersem sizin için daha iyi. Mesela Info. Şimdi buradan şeye geleceğim. Gitmiyor konusuna. Yani gitmiyor mu biz mi öyle hissediyoruz acaba? Şimdi Info'yu buralardan çektik yani videolarını mesela. Ucuz ucuz. Ama buradayken herkes gitmiyor diyordu. Hisse buraya geldiğinde herkes Info peşine düşüyor mesela. Şimdi bankalar da aynı. Şimdi bankaları biz şuralardaydı. Yani trende dokundu vesaire diyorduk. Kimse banka demiyordu. Spekülatif diyordu işte düşürdüler düşürdüler. Daha ne kadar düşürebilirler mesela. Ama şimdi buralarda herkes bankalar bankalar demeye başladı. Onun dışında şimdi Akhol'e gidiyorum.
Mesela Aghol'de bakın biz buralarda işaret etmişiz. Yani burada biz işaret ettikten ve kırılım geldikten sonra hiç buranın altına inmemiş mesela. Ama bunu aldırdığımız zaman şuradan falan mesela Agol iyidir vesaire aldığımız zaman şimdi bana buradan 7-8 gün aşağı doğru gitmesi normal geliyor benim için. Ama birçok insan için hissem gitmiyor oluyor bu. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 gün. Mesela 12 gün sonra hisse atağa kalkmış ama bu 12 gün o kadar uzun geliyor ki bize. Yani şu kadarcık mesafe. İşte ben bunu şimdi izah edeceğim. Yani niye böyle olduğunu ben çünkü anlayamıyorum. 12 günlük mesafe hisse gitmemiş oluyor. Şimdi bunu güzel bir örnekle anlatayım. Kendim büyüteyim, ondan sonra hisselere. Gitmiyor denilen hisseler. Bakalım ben bu kanalda videosunu çektiğim hisseleri bir derledim, topladım. Ne kadar gitmiş? Yüzde kaç gitmiş? Yani %50 mi gitmiş? 70 mi gitmiş? Bakalım o zaman bir portföy kursaydık ve bekleseydik. Hiçbir şey yapmasaydık hisselerimiz ne kadar gidecekti? Videonun ikinci kısmında da onlara bakacağım. Endeks zaten aynı yerde. 5200'de. Burayı geçmeden dediğim gibi geçerse pozitif, aşağı inerse negatif, sıkıntılı bölgedeyiz. Yani izleme bölgesi diyorum ben buraya. Onun dışında belli başlı hisselerde gidişat var. Şimdi arkadaşlar şöyle anlatayım. Mesela bir tane dükkan açacaksınız. Cebinizde 200 milyon sermayeniz var. Şimdi dükkanı kurdunuz. İçinin malzemesidir, şeydir, dükkanın işte satın alınmasıdır vesaire, örnek olarak veriyorum yani. 200 bin lira harcadınız. Sonra başladınız siz iş yapmaya burada. Şimdi normal dükkanın sahibisiniz, dükkana çalışan insanlar var. Kasada falan da mesela market gibi düşünün. İnsanlar var. Şimdi siz bu dükkanda sahibi olarak neyi merak edersiniz? Günlük mesela. Açtınız dükkanı, bir gün geçti, iki gün geçti, üç gün, bir hafta geçti mesela. Şimdi gidiyorsunuz, hani neyi merak ediyorsunuz? Kasada ne kadar para var? Dükkan ne kadar kazanıyor? Ne kadar gideri var, geliri var? İşte mesela hesap edersiniz değil mi? 200 milyon ben buraya yatırdım. İşte yıllık mesela bana 50 milyon kazandırması lazım. Veya 50 bin artık o neyse sizin hesabınıza göre, hayal ettiğiniz dükkanın büyüklüğüne göre. İşte kendini şu kadar yılda amorti eder. Seneye de işte karları bu kadar artırsam dersiniz. Dükkan şey olur. Yani ben buna geçinebilir miyim veya getirdiği parayla? Hani para döngüsü iyi mi? Veya daha iyi bir iş kursaydım olur muydu? Veya bu dükkanı satıp başka bir dükkan alayım mı? Gibisinden düşünebilirsiniz. Bunlar normal. Ama bir de şunu düşünün. Dükkanı açtınız. Oturuyorsunuz. Kazan falan işliyor. Para kazanıyor dükkan. 200 milyon, 50 milyon da yıllık size para getiriyor diyelim. İşte aylık 7-8 milyon.
Kapıdan da manyağın biri geliyor sürekli. Yani bu aslında Warren Buffett'ın Bay Piyasa dediği kişi. Manyağın biri geliyor. Diyor ki abi senin dükkanı bana sat diyor. Ne kadar alacaksın diyorsun. 201 milyon diyor mesela. Ya diyorsun ben zaten 200 milyona kurmuşum, 50 milyon getiriyor bana, satmıyorum. Şimdi ikinci gün bir daha geliyor. Diyor ki abi dükkanı bana sat, 198 milyon vereyim diyor. Ya sen diyorsun ya <laughs> kardeş zaten 200 milyon şey yapmışız. Üçüncü gün geliyor, dördüncü gün sürekli aynı fiyatı veriyor size. 201, 202, 203, 198 böyle bir düşüyor bir yükseliyor. Adam manyak. Her gün günde 2-3 defa geliyor mesela dükkanınıza. 12-13 gün geçiyor. İşte aynı az önce gösterdiğim hissedeki gibi. Şimdi siz adam geldiğinde yine aynı fiyat teklif ediyor size. Siz burada dükkanın fiyatı artmıyor, dükkanım gitmiyor deyip iş yapan, hali hazırda size sene sonuna kadar para kazandıracak dükkanı gitmediği için satar mısınız? Yani sonuçta karı ortada. Kasada bir para var. Sürekli dönüyor. Hesapladığınızda çok karlı bir iş gibi geliyor. 200 milyon harcamışsınız. Size getiriyor yıllık 50 milyon. Yani bu hızla giderse 2 yılda kendini amorti edecek. Belki işler daha açılacak vesaire. Ama bir de kapıdan giren bir tane psikopat bir adam var. <laughs> Sürekli diyor ben senin dükkanı satın alacağım. Ve de hep aynı fiyatı verdiği için diyorsun ki ya bu dükkan gitmiyor, satayım mı dersin. Ya da sizin dükkanınız 200 milyon, 50 milyon kar getiriyor. Adam gel diyor ki abi ben burayı satın alayım, işlerini çok beğendim. Başka da çevrede böyle dükkan yok. 700 milyon veriyorum diyor. Dükkanın 3 katı, ederinin 4 katı para verdi mesela. O zaman mı satarsınız? İşte burada aslında hisse alırken bunu düşünmemiz lazım bizim. Bak her şeyde bunu düşünüyoruz. Yani ev alırken düşünüyoruz. Dükkan açarken, iş kurarken, herhangi bir yani şuradan çikolata alırken bile bunu düşünüyoruz. Ucuzunu alalım. Hani aynı marka mesela iki tane vardır. Birinde 3 liradır, birinde 2,5 liradır. Gider 2,5 lira alırsınız. Ev alırken düşünüyorsunuz. İyice araştırıyorsunuz mahallesini, şuyunu, buyunu vesaire. Ona göre alıyorsunuz. Aldıktan sonra mesela kimse diyor mu? Ev alan birine bir kişi demiş midir? Ya bu ev aldı zarar etti mesela derler mi hiç? Hiç demezler. Yani ev alınca hayırlı olsun denir. Niye? Çünkü ya sonuçta bir şeye yatırım yapmış oluyor. O da bir yatırım aracı gayrimenkul. Bir insan ev aldığında herkes mutlu olur, sevenleri. Yani hayırlı olsun işte evin olmuş, barkın olmuş, paranı işte biriktirip bir tane başını sokacak bir yer almışsın vesaire diye. Ama hisseye geldiği zaman hisse de öyle olmuyor. Hisse alındığı zaman işte hemen gitmesi lazım. Gitmezse şey olmuyor. Hemen satarız. Yani gidince satmamız lazım bunu. Yani pahalanınca değerinin üzerinde satmamız lazım. İşte bunu ev veya dükkan gibi düşünün. Mesela ev aldınız. 1,5 milyon para verdiniz eve. Bakıyorsunuz sürekli emlak sitelerine mi giriyorsunuz mesela ev aldığınız zaman? Kiraya da verdiniz diyelim. İçinde biri var. Sizin de kendi eviniz var diyelim. İşte bizim mahallede ev fiyatları ne oldu? Ev fiyatları ne oldu? Her sabah giriyor musunuz mesela?
Ya benim ev gitmiyor işte hep bir 10 gündür bakıyorum emlak sitesinden. Evim 1,5 milyonda kalmış. Sürekli 1,5 milyon. Ev gitmiyor. Ben bunu en iyisi satayım. 1.400'e satayım mı diyorsunuz mesela? Yani işte öyle olmuyor. Niye? Herkes ne diyor? Ya evdir bu. Ev işte satılmaz. Her türlü kazandırır. Ya işte hisseye de aslında mantığı oluşturmamız lazım ama bu mantığı oluştururken işte dükkan örneğinde olduğu gibi bizim 200 milyona kurup yıllık mesela 50 milyon getirecek, işte 30 milyon getirecek. Yani ederine göre güzel bir kar getiren bir dükkanı bulmamız lazım. Bunu aldığımız zaman beklememiz lazım. 12 gün gitmiyor diye satarsak işte borsayı yanlış anlıyoruz oluyor bu. Aynı ev alır gibi, dükkan kurar gibi, iş yeri açar gibi borsayı düşünmemiz lazım. Çünkü hisse senetlerinin mantığı budur. Al sat yapılarak tamam para kazanabilirsiniz ama esas özündeki mantık bu değildir. Yani gidince satılır. Gitmeyen şey satılmaz. Ama bir de pahalanınca da satılır. Mesela siz ucuza aldınız, pahalandı, orada satabilirsiniz. Ederinin üstündedir bu. Çok üstündedir. Bunu satarsınız, daha uygun bir şey bulabilirsiniz ama mesela pahalı bir şey aldığınızda gitmiyorsa orada bir sıkıntı vardır ama ucuz bir şey aldığında gitmiyorsa bu iyidir. Çünkü bir hisse iki şekilde gitmez. Ya yükselteceklerdir, çok hızlı bir şekilde baskılıyorlardır. Şimdi size örneklerini gösteririm ben. Baskılıyorlardır, ondan dolayı gitmiyordur. Ya da işte pahalıdır, gidemiyordur artık. Bilanço bekliyordur. Yani bir pozitif haber bekliyordur. Bir yatırım kararı bekliyordur gitmesi için. Veya birinin mal toplanmasını bekliyordur. Veya düşüreceklerdir. Mal dağıtımı yapıyorlardır. Hani anlattığım gibi zigzag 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 yapıp ellerindekini bitirip ondan sonra aşağıya salacaklardır. Yani o yüzden gitmeyen bir hisse gördüğünüz zaman neden gitmiyoruna bakın. Eğer ki karlılığı uygunsa bir dükkan gibi hayal edin onu. Piyasa değeri nedir? Yıllık ürettiği kar nedir? Sizi kesmiyorsa, pahalıysa, daha ucuz bir şey bulabiliyorsanız tamam, gitmemesine belki bir mantık uydurabilirsiniz ama işte gitmiyor dediğimiz hisseler 10-12 gün sabit gittikten sonra %50 yapıyor ve siz o arada gitmiyor diye satıp pahalı bir şeye girmiş oluyorsunuz. Giden bir şeye gidiyorsunuz. İşte o da en tepesinde giriyorsunuz. Ve zarar oluyor. Yani çok görüyorum. Yorumlara yazılanlardan da aslında ben bunları anlıyorum. O yüzden gitmeyen hisse kavramımızı birazcık değiştirmemiz lazım. Yani para kazanmayan şirket kavramına dönüştürebilirsiniz. Mesela şirketin piyasa değeri 500 milyardır. Yani 500 milyar yok da bizim borsamızda. 50 milyardır. Size 500 milyon kar üretiyordur. Yani ederinin %1'i kadar kar üretiyor mesela bir çeyrekte. Çok az bir öz sermaye karlılığı var veya işte FK'sı 50, 60, 70 ve karını büyütemiyor. İşte o zaman buna gitmeyen hisse demezsiniz. Bu Fiyatına göre az kar getiren bir şirket veya fiyatına göre çok kar getiren bir şirket, iki ayrım yapabilirsiniz burada. Yani gitmeme kavramını hisse fiyatından bağımsız düşünmeniz lazım. Çünkü şimdi göstereceğim şirketleri gördüğünüz zaman şaşıracaksınız. Yani ben de şimdi bakınca, geriye dönük bakınca hep şaşırılıyor. Bize çok uzun zamanmış gibi geliyor ama şöyle baktığınız zaman bir ay önce hisseler neredeymiş, şimdi nerede? Şimdi şöyle açayım ben size arkadaşlar. Mesela bu kendi kanalım benim. Şöyle bir kanalın şöyle ana sayfasına geleyim. Göstereceğim şeyleri çünkü söyleyeceğim ben size. Bakın mesela burada arkadaşlar EGEEN'i çekmiştik. Bu tepe noktalara gittikten sonra çekmiştim ama mesela bakın 18-11-2022 yani EGEEN riskli bölge dediğimde hisse 3000 vesaire. Yani şimdi şu an bakıyorum. Şöyle TradingView'u açayım ben size. Şuraya EGEEN yazacağım. Yani şu an hisse 5000 lira arkadaşlar. Yani ki ben bu hisseyi eminim ilk hatırlıyorum 2000 şuralarda falan çekmişimdir. Yani 2400-2500'lerde vesaire. O da ne zaman çektim göstereyim. Şimdi şöyle bir videom var. Mesela bu videoyu ilk çektiğim videolardan biri. 20 Ekim'de çekmişim. Ekim, Kasım, Aralık. Yani 2-2,5 ay olmuş. Şimdi burada analiz edilen hisselere bakalım istiyorsanız. Mesela şöyle büyüteyim. Mesela Eregli arkadaşlar. Bakın Eregli o zaman 28 liraymış. Şimdi ben bunu söylediğim zaman kimse almıyor. Niye? Gitmeyen hisseydi. Gitmiyor, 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 gitmiyor. Aslında işte burada alınması lazımdı. Ben burada alın, satın, tutun bir şey diyemem size ama işte mantığını kavratmaya çalışıyorum. Şimdi 28 Ekim'de hisse 29 lira. Şimdi ben TradingView'dan açıyorum mesela. TradingView'dan açalım. Şurada da hep TradingView yazıyorum. Allah affetsin. Bakın işte anlattığım şey. Gitmiyor, gitmiyor, gitmiyor diye siz buralarda hep satarsınız. Gitmiyor dersiniz. Gitmemesi lazım. Çünkü neden? Yükseltecekler hisseyi. Gitmedikten sonra bakın gittikten sonra yakalayamazsınız zaten. Çok hızlı bir şekilde 2 gün bak bir şurada 3 gün arka arkaya bir de şurada 3 gün arka arkaya yapıyorlar. Ondan sonra hisse yine gitmiyor pozisyonuna geliyor. Artık yine herkes gitmiyor diyor. Yani siz öyle hatırlıyorsunuz ama aslında bu hisse 2 ay önce 29 liraydı. Şu an 40 lira. Yani ondan sonra başka hisseler de bakabiliriz. Yani şu shortslardan özellikle göstermek istiyorum. Mesela bakın AGHOL nerede çizmişiz arkadaşlar? AGHOL'ü çizdiğimizde hepsi bu videonun içinde vardı aslında. Yani sadece bu videoda oluşanlardan bir portföy yapsak gerçekten şöyle açayım.
Mesela arkadaşlar Vesbe. Bakın Vesbe'yi göstermişim burada. Okuyabiliyor musunuz bilmiyorum. 9 lira 60 kuruş. 28 Ekim'de. Vesbe 9 lira 60 kuruş. Şimdi o zaman Vesbe de gitmiyordu. En kötü şirketlerden biriydi. Hiç gitmeyen şirket. Ama işte gitmeden önceki ramak kalmış noktadaydı. Şimdi 28 Ekim'e gittiğiniz zaman arkadaşlar şurası. Ha burası. Biz hisseyi buradan bakıyorduk, analiz ediyorduk, şey yapıyorduk. Gitmiyor deniyordu ama şimdi aradan 2 aylık bir süre bile geçmedi. Yani 1,5 ay geçti. Hisse %50 gitti mesela. Ama işte Vesbe gitmeyen hisseydi burada. Ama işte asıl toplama noktası buraya. Yani bir kişiye sorsanız siz bu hisseyi nereden alırsınız? Bu noktadan alınır. Yani en ucuz olduğu yer veya burayı kırdıktan sonra alınır ama işte ondan bahsediyorum. Yani aslında hepsi gidiyor ama biz gitmiyormuş gibi hissediyoruz. Mesela bir tane daha bakalım. Mesela EGEEN. Buradan açayım. Bak EGEEN çektim arkadaşlar 2931'deymiş. Ki Ege'ne ben bir tane daha çektim. 3500'de. Neden ben bunları söylüyordum? Yani grafiğinden ötürü değil. Bak dikkat ederseniz grafiğinde de hedefe doğru gidiyor ama hissenin bilançosuna göre ucuz olduğunu söylüyorum ben. Çünkü neden bakıyorum? Yani Ege'nin mesela şu kadar piyasa değeri var. Ettiği kar piyasa değerine göre çok yüksek. Yani benim bir dükkanım olsa ben bu piyasa değerine satmam diyorum. Çünkü bunun gerçekten Ege'nin mesela o anki karıyla ve hissenin olduğu fiyatta baktığınız zaman çok ucuz kalıyordu. Yani 2 yılda, 3 yılda, 4 yılda kendini amorti ediyormuş gibi bir şey oluyordu. Yani hisse başı karı 400 lira vesaireydi ve hisse 2000 liradaydı. EGEEN gibi bir hisse. Yani karını çok büyütebilen bir hisse. Mesela Coca-Cola. Bakın Coca-Cola 146 liraya düşürmüşlerdi. Buradan işaret etmiştik. Ama şeydi. Yani şu noktada tuzağa düşmeyin vesaire demiştik. Hisse olarak 171'e götürmüşlerdi. Sonra mesela Coca-Cola'da da çok acı çektirdiler insanlara. Baktığınız zaman şöyle mesela bakın 161. Bakın çizmişim, hatta buraya şöyle yaklaşayım. Şu nokta gitmiyor dediğimiz nokta aslında işte orada formasyonu çalıştırıyor. Bakın bir bayrak, iki bayrak, iki kere de hisseyi 211 liraya götürdüler ama işte biz bunu mesela hani şey yapıyoruz. Bazen böyle hisse diyor arkadaşlar falan soruyor. Abi sende ne var? İşte diyorum Ereğli var, Coca-Cola var vesaire vesaire dediğimiz zaman abi onlarla hiç gitmiyor ya diyorlar. Ama halbuki işte tam tersi. Buralarda gitmiyor diye çıkıp tepeden başka hisselere dair çok hisseden hisseye atlarsanız gitmiyormuş gibi olursunuz. Mesela efsanevi bir hisse daha göstereyim mesela size. Yani bir sürü var da İşmen mesela. 1,5 ay önce, yani bu çok eski değil. İşmen arkadaşlar bakın bas bas bağırdığımız yer şu noktadaydı. 34 lira. Biz 40 liraya hedeflemişiz. O zaman 40 lira olur ismen demişiz.
İsmen'e gidiyorum. İsmen 60 lira. Bakın çizdiğimiz yerlere bakın. Yani şuraya hedeflemişiz. 65-70 liraya gitmiş hisse. Mesela daha vardır yani mutlaka. Şöyle hepsi aslında öyle. Yani mesela Sabancı vardı o zaman, Kortsa. Ya bunların içinden bir tane gitmeyen yoktu. Neden? Çünkü bunların hepsi gerçekten karları ve şeyleri çok yüksek olan bir hisselerdi. Mesela şuradan bir tane daha bakayım. Indes vardı galiba. Indes'i hatırlıyorum. Ha, Indes mesela arkadaşlar bakın. Indes burada tuzaklanıyor, şey oluyor falan, gitmiyor. İşte hiç gitmeyen bir hisse. Yani bu Indes. Bakın görüyorsunuz grafiğini. Aylarca böyle gidiyor ama işte burada gideceğini belli ediyor aslında. Bir atağa kalkıyor ve burada biz bu Indes ucuzdu. FK'sı 3'tü. Karıyla kendi 1,5 yılda amorti eden bir şirket. Yani aynı kar büyümesini devam ettirirse ama işte biz insanlara mesela Indes dediğimizde herkes kaçıyordu gitmeyen hisse diye ama kimse o karlılığa bakmıyor. Şimdi Indes'e baktığınız zaman 10 liradan 21 lira olmuş. Yani şu noktalarda falan herhalde 12 liralardaydı. %100 yapmış yani. %107.64 yapmış. Onun dışında daha da efsanevi olan hisse mesela ENKAI bugünlerde çok giden hisse. Bakın kaçtan mesela çizmişiz biz o zaman. ENKAI'yi 18.08. Bakın 200 günlük hareketli ortalamalara geldi. En düşük olduğu yerler efsanevi tarihi düşükler ve gitmeyen bir hisse. İşte bu noktalar aslında birikimcinin ve yatırımcının. Eğer ki ENKAI şirketine siz sahip olmak istiyorsanız 200 günlük hareketli ortalamalardan mesela dahil olmanız lazım. Ama 200 günlük hareketli ortalamada gitmiyor diye gittiği zaman en tepeden girerseniz ENKAI'yi almanız hiçbir işe yaramaz. Ucuzken alacaksınız. Yani siz bir dükkan açacaksanız içini en az maliyete döşemek istersiniz. Mesela ne yaparsınız? Karoları gidersiniz benzer kalitede en ucuzunu bulmaya çalışırsınız. Boyatacaksınız. Daha ucuza boyatmak ister. Niye? Çünkü dükkanı açarken zaten yüksek bir maliyette girerseniz dükkanı kendisine amorti etmesi ve işte siz kredi çekiyorsanız açarken mesela bunu karşılayamazsınız. O yüzden en ucuz maliyetle uygun kalitede bir şey açmak istiyorum. Mesela ENKAI uygun kalitede bir şirket ve en ucuz zamanında alırsanız işte o zaman size çok kazandırır. Şimdi mesela ENKAI'yi o zaman 18 liradan biz şey yapmışız. ENKAI'yi geçen de videomda anlattım. Örnek veriyorum çünkü ibretlik bir hikaye. Yani ENKAI dışında bir sürü var bu şekilde olan. 18 lira neresi arkadaşlar? Bakın. Şu noktalar. Hiç gitmeyen hisse olmuş %56. Ki gittikten sonra da burada oyun çevirdiler aslında. Hisse satışı oldu, haber geldi vesaire. Burada yine oyaladılar. Yine burada da insanların işte ellerinden mallarını aldılar. Buradan dahil olanları korkutup saf dışı ettiler. Niye? Çünkü o insanlar bekleyemeyecek insanlar. Onlar biliyor. Yani bizim zayıf noktamızı biliyor. Gitmeyen hisseyi hemencik elden çıkardığımızı bildikleri için bizi her zaman bu oyuna düşürecekler. Yani şu önceki videolarımı Allah aşkına şu ilk attığım videoları bir izleyin. Orada anlattığım şeylere dikkat edin. Bakın tuzaklamaları anlattım. Mesela Ege Seramik. Bakın Ege Seramik o zaman 200 gününe çok yakın 30 liraya kadar düşürmüşlerdi mesela. Şimdi bakıyorum Ege Seramik'i de almaya başladılar. Yavaş yavaş alıyorlar. Niye? Çünkü temettü hissesi güzel temettü veriyor. %12-13 verimi var. Mesela 36 lira bak kırdı gidiyor yani artık. Şimdi burada da bıktırma politikaları var. Ama bunun bilançosu bir iyi gelecek, uçuracaklar. Siz artık mesela yakalayamayabilirsiniz. Bunu iyi hisseler için söylüyorum. Mesela Aselsan'da da aynısını yaptılar. Aselsan işte bu formasyon çizme sebepleri o. Burada insanları bıktırıp aldıktan sonra çok hızlı bir şekilde götürmek. Mesela kırıldıktan sonra da aynısını yaptı. Biz burada kırıldı dedik, girdik veya girecek olduk. Ama orada da bize acı çektirdiler. Yani acı çekmeden borsada kazanç yok. Bakın görüyorsunuz ne kadar düşürmüşler hisseyi. Ama işte buraya sabreden kişiler buradaki ekmeği yiyorlar. 61 lira. Ama sizin dükkanınıza biri gelip az önce anlattığım örnekteki gibi bence örnekler yeterli. Daha fazla çekeyim mi göstereyim mi bilmiyorum. Mesela Petkim'i de biz analiz ettik. Petkim'i de göstereyim bitirelim. Mesela Petkim teknik analiz Petkim 19-11-2022'de çekmişiz. Videolar bu shortları videoların içinden özellikli yerleri seçiyorum. Özel gördüğüm hisseleri seçiyorum. Analiz için. Alın satın tutun demiyorum. Mesela bazen fiyat çok pahalı olan hisseleri de çekebiliyorum ama siz onu izlerseniz mesela Petkim'i kaçtan biz göstermişiz? Bulayım. 19-11-2022 tarihine gidelim. Şimdi 19 aha da burası arkadaşlar. Ayın 19'u. Şimdi ben şu noktayı göstermişim. Yani şimdi bu noktadan daha iyi bir nokta var mı? Bu hisseyi almak için. 19-11'de çekmişim. Orada kayıtlarda var. Bakın neresi? 19-11 dediğim yer şurası. Yani buradan daha iyi şey pardon özür diliyorum. Şurası. 10, 19. Yani tatil günüymüş, 18'ini görüp çekmişim. Tam şu bar. Buradan daha iyi bir hisse alma yeri var mı? Yani şu an bak buradan sonra bir kere bile bunun altına gelmemiş. Ama eminim ki buradan almış bile olsanız şu noktada siz satacaktınız. Yani birçok insan için söylüyorum. Tutamayacak olanlar, sabırsız olanlar şu noktada gitmiyor diye satacaktı. Ve de ben söyleyeyim burada hisseyi aldıktan sonra gelip şu fiyattan dipten yüzde işte 3-4 karla satacaktı. Ama büyük resmi kaçırıyor. Yani %35'i buradan bir kaçırıyor. Mesela gidecek olursa elinde sabrederse 1-2 bilanço mesela o zaman çünkü FK'sı 3'tü bu şirket. 3 demek yani karını hiç artırmasa kendini 3 yılda amorti ediyor demek. FK 3 demek. Yani siz belki burada %70'lik belki bunu 2'ye katlayacak. Yani 140'lık pastayı da kaçırıyorlar. Ne kadar gideceğini bilmiyoruz ama şirket o zaman ucuzdu. Şimdi görece ucuz diyeyim. Ama sıkıntılı yerlerde çıkmamanız lazım. Sıkıntıya biraz sabretmeniz lazım. Neden? Çünkü sizin dükkanınız ucuz. Ve kapıdan giren adam size ucuz bir fiyat teklif ediyor. Ama siz dükkanın kasasına baktığınızda kasada ciddi manada para akıyor. Yani böyle bir dükkanı Satmamanız lazım diye düşünüyorum. Ama işte siz hisseye kağıt gözüyle bakarsanız, dükkan ve iş yeri gözüyle bakmazsanız her zaman satacaksınız. Yine aşırı fazla konuşmuşuz. Ama çok önemli bu konuyu. Çektiğim en önemli videolardan biriydi diye düşünüyorum. Hisse gitmiyor diye satılmaz. Hisse pahalı diye satılır. Kapıdan giren, size sürekli fiyat teklif eden adama aldanmayın arkadaşlar. Gitmediğinde neden gitmediğini bir inceleyin, araştırın. Kasada para var mı? Şirket kar üretiyor mu? Gelecek yıl kar marjında düşüş olacak mı? Yatırımları var mı bu şirketin? Veya bir rekabet üstünlüğü vardı, onu kayıp etti. Eğer ki bunlardan birisi yoksa veya hisse pahalı mı? Buna da bakmanız lazım. Pahalı da gitmiyorsa o zaman sıkıntı işte. O zaman satabilirsiniz. Zaten satmanız lazım pahalı olan bir hisseyi. Kendini 50 yılda amorti eden bir dükkan almak istemezsiniz herhalde. Yani bir sürü yatırım yapıp 50'de biri kadar kar ediyor veya onu büyütemeyecekse eğer. Tamam, çok yatırımları vardır. Dükkanı büyütür. Ona bir şey diyemem ama pahalıysa tamam gitmeyebilir. Ama ucuzsa ve gitmiyorsa satma nedeninizi iki kere düşünmeniz lazım mutlaka. Lütfen o eski videolarımı bir inceleyin. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Orada insanları kandırma metotlarını anlattım. Yani piyasadaki akıllı paranın, palanın bizi nasıl tuzağa çekip en ucuz yerde sattırdığını anlattım aslında o videolarda. Sabrın önemini anlattım. Sepet yapmanın önemini anlattım. Düzenli aralıklarla yatırım yapmanın önemini anlattım. Ama işte gitmiyor diye ondan ona ondan ona atlarsanız bir yerde tepenizden tokatı bir yapıştırırlar. Dibe kadar götürürler sizi. Ondan sonra %70 zararla çıkarsınız. Sonra %30'luk parayla siz onu artık risk almak isteyeceksiniz. Bu parayı tekrar eski haline getirmem lazım diye. Risk aldığınız zaman o %30'unu da bir daha tokatlayacaklar sizi. Paranız %10 kalacak. Bunu da üçüncü kez yaptığınızda zaten borsadan silinip gidersiniz diye düşünüyorum. O yüzden biraz daha sabırlı ve dikkatli olmak lazım. Borsa sabırsızların sabırlılara para aktardığı yerdir arkadaşlar. Bunu kesinlikle unutmayın. Görüşmek üzere. Beğenip abone olursanız sevinirim.